Uzun yıllardan beri konuşulup da yani fiiliyete geçiremeyen kentsel dönüşümün Canik Yeni Mahalle, Kıranköy İlk Adım bölgesinde ve Gülsan Toybelen, yani Gülsan'ın taşınması projeleri arkadaşlar bu sene Allah'ın izniyle hepsi başlıyor. Biz bununla ilgili çalışmaları yapılıyorken hani yapılacaktı, yapılıyordu, Cekcak'la da konuşmak çok iyi netice vermiyor. Milletimiz bunları biliyorsunuz hep yapacağız, edeceğiz gidiyle değil, değil de daha çok biz artık yaptık, yapıyoruz şeklinde bir dönemi de Samsun'da başlatmış oluyoruz. Özellikle Canik bölgesindeki bizim bu yeni mahalle mıntıkasında bugün görselini gördüğünüz proje Şehircilik Bakanlığımızla, Büyükşehir Belediye'miz, Canik Belediye'miz, bu arada hemen ifade edeyim, Genel Başkan Yardımcımız ve milletvekillerimizle birlikte koordineli o gücü de bir araya getirmenin de avantajını şu anda yakaladık. Ee, bakanlıklarda, Şehircilik Bakanlığı'nda e, tarihin tam ayını hatırlamıyorum ama çok kapsamlı tüm Samsun'daki buna benzer problemleri bir toplantı yaptık. Orada yol haritalarını çizdik ve sıkı bir şekilde takiple birlikte arkadaşlar devam ettik. Ve bugün elhamdülillah yeni mahallede e, o rezerv alanda yeni e, kaç dönümde orası?
yetmiş yedi dönüm.
yetmiş yedi dönümlük alanda arkadaşlar ayın ikisinde emlak konut ihaleyi yaptı, sözleşmeyi firmayla bitirdi ve şu anda orada inşaat başladı. İnşallah başladığında da Sayın Bakanımızla bir e, randevu alıp inşallah e, orada bir temel atma töreni de planlıyoruz. Orada daha geniş kapsamlı bizzat Sayın Bakanımızın ağzından da ki mesafe kat ettiği dönüş itibariyle o günkü kentsel dönüşüm çalışmaları içerisinde bilgilendirmiş olacağız. Değerli arkadaşlar, burada bizim altı yüz
doksan sekiz.
altı yüz doksan sekiz adet altı yüz yetmiş altı adet konut var arkadaşlar burada. Ticari olarak yirmi iki adet ticari var. Bu dört yüz dört yüz seksen yedi adet iki artı bir yüz kırk kaçtı?
yüz seksen.
yüz seksen dokuz adet üç artı bir. Şu adetleri şeyleri bu. Ben de şöyle arkadaşlar bir görselleri de orada var. Konutlarımızın yüzdeleri miktarı üç yüz yirmi yedi adet iki artı bir, üç artı bir yüz kırk dört adet, ticari on adet, e, blokta totali dört yüz seksen yedi adet iki artı bir, yüz seksen dokuz adet üç artı bir, toplam kırk beş adet blok, altı yüz doksan sekiz adet bağımsız bölüm, iki adet otopark, bir adet de cami. Orada yoğunluğun fazla olmaması için burada çok daha fazla konut inşa edilebilirdi. Onlara da büyük ölçüde dikkat edildi. Şimdi arkadaşlar buradaki projemiz bizim Soğuksu ve Gazi Osman Paşa'daki dönüşümü sağlayacak olan burası rezerv alanı. Proje başladığında şu anda firmada yetkili Samsun'da görevli. Biz de Büyükşehir'de şu anda e, Kentsel Dönüşüm Şube Müdürlüğümüzü kuvvetlendiriyoruz. Burada bakanlıkla beraber hemen mülkiyet sahipleriyle tespitler yapıldı, görüşmeler başlayacak. Bu inşaat devam ederken biz Soğuksu'dan ve Gazi Osman Paşa'daki o bölgede dönüşüme tabi olacak olan alanda buraya mülkiyet taşıyacağız. Vatandaşın orada mevcut evi var. Ne kadar arsası varsa onların bir değerlendirmesi yapılacak. Onlara bir değer tahsil edilecek. Buradaki konutun fiyatı bir fiyat ihale gerçekleştiği için fiyatları belirlenmiş olacak. Vatandaşa diyeceğiz ki senin konutun, senin arsan bu kadar fiyat, buranın fiyatı bu. İşte şu kadar ödeme yaparsan burada şunu alıyorsun. Veya e, işte miktarı fazlaysa burada bir tane konut altının üzerine para olarak ödenebilir. Başka bunlarla ilgili görüşmeleri yapacağız. O dönüşecek olan alanlardaki mülkiyetleri buraya kaydıracağız. Diyelim ki belli bir miktar mülkiyet kaydırdık. Ki adeti belli. Toplam altı yüz e, toplam altı yüz doksan sekiz adet ki biz dört yüz seksen yedi ve yüz seksen dokuz, altı yüz altmış küsür bu. Ticarilere muhtemelen satışı ihaleyle muhtemelen gerçekleşecek. Oradaki mülkiyeti boşaltınca kalan alana imar planı yaparak yeni bir proje geliştirecek bu alanda. Soğuksu mıntıkasında ve Gazi Osman Paşa'da. Şimdi bunu niye yapamıyoruz? Şimdi plan verdiğinizde yoğunluğu artıyor. Yani vatandaşın yıkıp yapmasına değecek bir pozisyon ortada olmuyor. Bu rezerv alanları kentsel dönüşümde biz bunlar için değerlendiriyoruz. İnşallah e, proje ihale süresinden önce bitecek burada. Bu proje iki bin yirmi bir yılının sonuna tamamlamayı hedefliyoruz. Yani oradaki işte göreceksiniz enfes bir mahalleyi inşallah Samsun'a kazandırmış olacağız. Yeri orada hemen Millet Bahçesi'nin yanında. Ee, Canik ne olacak o zaman? Modern bir mahalleye kavuşmuş olacak. Arkasından dönüşecek olan alan buradaki alanın dört beş katı büyüklüğünde. Orada da yeni bir projeyle birlikte dönüşümü sağladığımızda Allah nasip ederse bugünkü Canik'le dört beş yıllık Canik, dört beş yıl sonraki Canik arasında büyük bir fark göreceğiz. Orada yaşayarak inşallah izleyeceğiz, bakacağız. Bu proje muhtemel Canik'teki tüm dönüşümü sağlamış olacak.
Mülkiyet taşıdığınızda, orada yeni bir proje geliştirdiğinizde diğer mahallelerdeki işte belki çok lokal olarak bir kısım yerlerde kenara kalmış, işte Hacı İsmail bölgesinde bir kısım yerlerde plan çalışmalarıyla birlikte, ilçe başkanlığımızla birlikte çalışmaları devam ettirip bu bizim düşündüğümüz modelin gelecek nesillere problemsiz bir ilçeyi, problemsiz bir şehri inşallah kazandıracağız. Arkadaşlar Canik'teki durum bu. Gelelim Kıranköy'de. Orada da bin dört yüzün üzerinde konut. Şu anda projeleri bitti. Bakanlıkta bütün şu anda ihale sürecine doğru gidiyoruz. Bu ayın içerisinde inşallah ihale günü alınacak. Muhtemelen Ağustos ayından önce de oranın da ihalesi gerçekleşmiş olacak. Oradaki alanımız seksen dört dönüm. Yine o yol kenarına doğru ticari bölümleri var. Orada biraz daha mimari olarak da yani e, binaları yoğunluğu az tuttuk. Biz orada aslında bir, e, bir bin yedi yüz civarında konut hedeflemiştik. Ama yapılan çalışma neticesinde bin dört yüzde onu tutuyoruz. O bin dört yüz konutlu projeyi de ihale ettiğimizde bizim bu Samsun'un merkezindeki saydığımız mahallelerin tamamına doğru kentsel dönüşümü yukarıdan aşağı yaygınlaştırarak geleceğiz. Hastanebaşı, Kökçeoğlu, efendim Zeytinlik, Anadolu Mahallesi, Fatih Mahallesi, efendim Kadıköy, o bölgeler aşağı görüşmeler yaparak oradan mülkiyetler taşıyacağız oraya. Mülkiyetler de oradan boşaldıkça, taşıdıkça mevcut mahalleler üzerinde plan çalışmalarıyla birlikte o dönüşmesi gereken alanları projelendirip ve Samsun'un merkezine doğru inşallah yaygınlaştıracağız.